Hepinize selamlar dostlar. Bugün War Thunder'a gelen mükemmel bir indirim var arkadaşlar. Eren arkadaşımız, kardeşimiz bize önceden bunun haberini vermişti ama ben o kadar eski olmadığım için hani genel olarak gelen bir indirim olduğunu söylemişti. İlk önce Altın Kartal indirimi geliyor. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün premium tanklar sadece filo araçları hariç bütün tankları anladığım kadarıyla şu an onda çünkü bir indirim göstermiyor. Bunlar da bir indirim olduğunu göstermiyor. Normal fiyattan satılıyorlar. <clears throat> Altın Kartallı tanklar ve normal tanklarımıza da %50 oranında Gümüş Aslan'la indirim geliyor arkadaşlar. Gerçekten ikisi de mükemmel. Ve Eren kardeşimizin gene dediğine göre, kendisi uzun zamanda oynadığı için <laughs> ben o kadar eski değilim maalesef ki. Dediğine göre bu indirim bittikten sonra bu sefer de paket indirimi geleceğini söylemişti. Bunun yanı sıra bu arada Battle Pass'imiz de geldi arkadaşlar. Yeni Battle Pass'imiz. Şeyden gördüğünüz üzere siz söyleyin adını. Önceki güncelleme notlarında gördüğümüz Süper Sonic uçağımız geldi. Kendisi Almanya'nın 4. tierinde bir arada 6.0 olan bir ağır bombardıman uçağı. Şöyle bir yandan da <clears throat> ikinci silahlarından göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu ilk füzesi. İlk füzesi genel olarak V1'i de anımsatıyor ama tam bir V1 tarzına gitmiyor açıkçası. Ateşlendiği zaman gene arkasında yavaş bir şekilde gidiyor, biraz daha ateşliyor galiba ama tam çözemedim atışların şekillerini. Onu bir araştırmam gerekiyor. Bunlar da tam V1 stilinde manuel ateşlediğim zaman manuel kontrolde gittiğini fark ettim. Nasıl kendi elimize hareket ettireceğimizi tam çözemedim. Arkasından bir ışık hüzmesi de saçıyor. Niye oynamıyorsunuz derseniz arkadaşlar bu uçağı kaldırmak tam bir zulüm, onu söyleyeyim. Yani bir yandan da hak vermek lazım bu arada. Gerçekten taşıdığı ağırlık da insani bir ağırlık değil. Bayağı ağır büyük taşıyor ve patlama etkisi de büyük. Daha tam olarak test edemedim tabii ki. Onun yanı sıra öteki Battle Pass'imize eklenen şeyimiz ise bir Sovyet gemisi arkadaşlar. Yani bunu da güncelleme notlarında zaten görmüştük ama şeyini merak etmiştim, hani Destroyer mu, Muhrip mu, o tarz bir şey yazıyor mu diye merak edip bakmıştım ama <laughs> maalesef ki ben bir bakışta anlayabilecek bir insan değilim yani o konuda biraz cahillım var. Kusura bakmayın, muhtemelen bilenler zaten biliyordur, gören olmuştur. Otomatik top falan yazıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da böyle bir Sovyet gemimiz. Onun haricinde zaten bildiğiniz gibi gene Battle Pass'imiz klasik şaşırtmayan tarzdan. Arkadaşlar oyuna gelen son dakika güncellemeleri böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu arada yarın mükemmel bir canlı yayınımız olacak arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.